Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte elektro gitar üretiyoruz. Bugün sizlerle yapacağımız elektro gitar projesinde geri dönüştürülebilir malzemeleri, üç boyutlu yazıcıda ürettiğimiz ilgili parçaları ve Makey Makey'i kullanacağız. Gitarımızın gövdesini şekillendirmek için ihtiyaç duyacağımız mastar çizimlere ve sonrasında gövde üzerine ekleyeceğimiz üç boyutlu tasarımlara BenMaker nokta com üzerindeki ilgili blog yazısından ulaşabilirsiniz. Hazırsanız gelin öncelikle üç boyutlu parçalarımızı indirelim ve üç boyutlu yazıcımızda üretime başlayalım. BenMaker nokta com üzerinde ilgili blog yazısına tıklıyoruz ve aşağıya doğru indiğimizde EKSER modelleri için hazır bulunan G kodları ve üç boyutlu parçalarımıza ait S T L dosyalarını bulabiliriz. Ben şimdi S T L dosyasını indirerek başlayacağım. Sonrasında dilimleme aşamasını birlikte gerçekleştireceğiz.
Üç boyutlu parçalarımıza ait S T L dosyalarını dilimleme programımıza aktardık. Şimdi ise bunları yazıcımızın tablasına uygun olacak biçimde konumlandırıyoruz. Biz bu işlem için EKSER Plus yazıcımızı kullanacağız. Yazdırma tabanı olarak iki yüz yetmişe iki yüz yetmiş olmak üzere bir alanımız mevcut. Buna uygun olacak şekilde parçalarımızı konumlandırdık. Şimdi ise katman yüksekliğimizi ayarlıyoruz. Bu işlem için sıfır nokta on beş milimetre bizim için yeterli kaliteyi sunacaktır. Dolgu için ise yüzde yirmi yeterli sağlamlıkta bir parça elde etmemize yardımcı olacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu, gitarımızın sapına yerleştireceğimiz parça üzerinde destek gerektiren bir nokta mevcut. Bunun içinse destek ayarlarımızı açıyoruz ve sonrasında dilimliyoruz. Dilimleme işlemi tamamlandı. Ön izleme kısmından her katmanı inceleyebiliriz. Dilimlediğimiz modellerimizi S D kartımıza kaydediyoruz ve yazdırma işlemine geçebiliriz.
Dosyalarımızı kaydettikten sonra şimdi ise sıra S D kartımıza yüklediğimiz tasarımları üç boyutlu yazıcıda üretmeye geldi.
Parçalarımızın üç boyutlu yazıcıda üretim işlemi başladı. Gelin biz de şimdi gitarımızın gövdesini şekillendirmek üzere sonraki aşamaya geçelim. Gitarımızın gövdesini şekillendirmek için ihtiyacımız olan mastar çizimlerin çıktılarını aldık. Ben bu işlem için A üç kağıdı kullanmayı tercih ettim. Tabi sizler dilerseniz farklı boyutlarda da çıktılar alarak gitarınızı tasarlayabilirsiniz. Gitarımızın gövdesini kesmek için iki farklı parça şeklinde tasarladık. Sizler eğer elinizde yeterli boyutta karton varsa tek bir karton üzerine yapıştırarak, dilerseniz de iki farklı parça şeklinde kesip sonrasında bant ya da silikon tabancası yardımıyla bir araya getirerek modelinizi oluşturabilirsiniz. Bizler bugün iki farklı parçayı bant yardımıyla bir araya getireceğiz ve elimizde büyük karton olduğu için de tek bir parça halinde gövdeyi kesme işlemine devam edeceğiz. Sonrasında gitarımızın üzeri içinse ben çiçek modelini tercih ettim. Tasarlanmış bütün çizimleri yine blog yazımız üzerinden elde edebilirsiniz. Sizler de dilerseniz çiçek yerine daha farklı tasarımlar kullanarak gitarınızı kendiniz için özelleştirebilirsiniz. Kestiğimiz çiçeği ise Eva üzerine yapıştıracağız ve sonrasında keserek aslında gövde için istediğimiz şekli elde edeceğiz. Hazırsanız gelin mastarlarımızı çizerek devam edelim. Gitar modelini oluştururken iki adet karton kullanmayı tercih ettik. Fakat sizler daha kalın ya da daha ince bir model elde etmek isterseniz uygun sayıda mastar çizimiyle modelinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi ben ikinciyi keserek devam ediyorum. Mastar çizimleri kesme işlemini tamamladık. Şimdi ise sıra iki parçayı tek parça haline getirmeye geldi. Bu işlem için bant kullanacağız. Öncesinde de belirttiğimiz gibi dilerseniz iki parça halinde kesip sonrasında tek parça haline getirmek için de yapıştırma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer uygun boyutlarda büyük kartonunuz varsa başlangıçta tek parça haline getirip kesmeniz sonrasında gerçekleştireceğimiz işlemleri kolaylaştıracaktır. Şimdi aynı işlemi ikinci gövde parçamız için de gerçekleştiriyoruz. Kestiğimiz mastar çizimi şimdi karton üzerine stick yapıştırıcıyla yapıştırıyoruz. Aynı işlemi ikinci çizim parçası için de gerçekleştiriyoruz ve ikinci kartonumuzun üzerine yapıştırıyoruz. İkinci parçamız da hazır. Şimdi kesme işlemiyle devam edelim.
İkinci parçamızın da kesme işlemini tamamladık. Şimdi ise sıra gitar gövdemiz üzerine gelecek deseni kesmeye geldi. Bunun için başta da belirttiğimiz gibi bir çiçek çizimimiz vardı. Dış hatlardan keserek seçtiğimiz eva üzerine yapıştıracağız. Sonrasında evayı da keserek devam edeceğiz. Kestiğimiz çiçek modelini şimdi eva üzerine stick yapıştırıcı aracılığıyla yapıştırıyoruz. Sonrasında da modelimizi dış hatlarından keseceğiz ve ortasında bulunan deliği çıkartacağız. Gitar modelinin gövdesini ve E V A'nın kesme işlemini tamamladık. Şimdi ise gitar modelinin gövdesi üzerinde bazı delikler açmamız gerekiyor ki bu deliklerden iletken kabloları geçireceğiz ve bu sayede Makey Makey ile bağlantıyı kurmuş olacağız. Bu noktada kaç santimetre aralıklarla delik delmemiz gerektiğine dair dokümanı ilgili blog sayfamız üzerinden elde edebilirsiniz. Aynı şekilde yapım aşamalarının bulunduğu belgeyi de benmaker nokta com üzerinden indirebilirsiniz. Şimdi ben ölçülerimi alarak cetvel yardımıyla işaretlemeye başlıyorum. Başlangıçta tepe kısmından iki santimetre boşluk bırakacak şekilde bir nokta belirliyoruz. Ve sonrasında üç santimetrelik bir nokta, sonrasında bir santimetre ara bırakıyoruz ve her bir santimetreden sonra üç santimetre gelecek şekilde ilgili noktaları işaretliyoruz. Noktalarımızı belirledikten sonra ise cetvel yardımıyla sınırlarımızı belirliyoruz. Sınırlarını çizdiğimiz alanların tam orta noktalarını belirlemek adına tam bir nokta beş santimetreye denk gelecek şekilde orta noktaları çiziyoruz. Aynı işlemi ikinci gövde parçası için de tekrarlıyoruz. Orta noktalarını belirlediğimiz alanlar silikon tabancasıyla gövdelerimizi yapıştırdığımızda üst üste gelecekler. Bu boşlukları açmak içinse makas kullanacağız. Bu aşamada olabildiğince dikkatli olalım. Delik delme işlemini ikinci gövde üzerine de aynı şekilde gerçekleştiriyorum. Şimdiki aşamada üzerinde deliklerini açtığımız gövdelerimizi silikon tabancası yardımıyla birbirlerinin üstüne yapıştıracağız. Yapıştırma işlemi sırasında gövdemizin kenarlarına az miktarda silikon sıkmamız yeterli. Çok sıktığımız takdirde gövde dışına taşmalar gerçekleştirecektir.
Gitarımızın gövdesini tamamladık. Şimdi ise sıra boşluklardan geçireceğimiz kabloları kesmeye geldi. Bunun için uygun bir ölçü belirledikten sonra altı adet aynı uzunlukta kablo kesmemiz yeterli olacaktır. Birazcık uçlarından pay bırakırsanız iletken malzemeleri sarmak için de aynı şekilde uygun ölçüyü yakalamış olacaksınız. Benim için bu ölçü yeterli. Belirlediğim uzunluktaki kabloyu da yan keski yardımıyla kesiyorum. Aynı kablodan altı adet kesmemiz çok önemli. Çünkü beş adet nota oluştururken birini de topraklama için kullanacağız. altı adet kablonun kesme işlemini tamamladık. Şimdi ise sıra kablolarımızın ucunu soymaya geldi. Burada çok fazla soymadan kendimiz için yeterli olan miktarı belirleyip dışındaki kaplamayı çıkartabiliriz. Aynı işlemi her kablonun iki tarafı için de gerçekleştiriyoruz. Kablolarımızın uçlarını soyma işlemini tamamladık. Şimdi ise sıra gitarımız üzerinde bulunan deliklerden iletken kısımları geçirmeye geldi. Bunun için bir adet kablomuzu alıyoruz. Ve zaten öncesinde belirlediğimiz hizada olan deliklerden geçecek şekilde yerleştiriyoruz. Diğer kısım arkada şu an için serbest kalacak. Bir sonraki aşamada onları da sabitleyeceğiz. Bu işlemi diğer dört delik için de tekrarlıyoruz. Bu aşamada dışarıda ne kadar iletken tel bırakırsak gitarımızla çalmaya başladığımızda o kadar iletkenliği arttırmış oluruz. Şimdi dışarıda kalan iletken kısımları kıvırıyoruz ve sabitlemek içinse bir miktar silikon kullanacağız. Fakat silikonun tel üzerine değil de telin sadece bir ucu ve karton üzerinde bulunması yeterli olacaktır ki iletkenliği etkileyen bir faktör haline gelmesin. Her kablo için aynı işlemi tekrarlıyoruz. Topraklama bağlantısı için kullanacağımız deliği ise gövdemizin tam üzerinde açacağız. Fakat burada referans almak için çiçek modelimizi kullanabiliriz. Yerleştirdiğimizde tam ortasına gelecek şekilde bir nokta belirliyoruz. Ve bu noktadaki deliği de yine aynı şekilde makas yardımıyla açıyoruz. Açtığımız delik içerisinden iletken kısım çıkacak şekilde kablomuzu yerleştiriyoruz. Ve yine aynı şekilde dairesel bir Şekil oluşturarak silikon tabancası yardımıyla sabitliyoruz. Silikonu çok az kullanmaya dikkat edelim bu noktada. Çıkan kablo bağlantılarının diğer iletken uçlarını bağlamak içinse somunları kullanacağız. Bu aşamada somunları gitar yüzeyimize silikon tabancası yardımıyla sabitliyoruz. Somunlar metal oldukları için ve metaller de iletken oldukları için Makey Makey kullanırken bizim iletken yollarımızı oluşturmamızı sağlayacaklar. Bir miktar silikonu somunun bir kenarına sıkıyorum ve gitar yüzeyine yapıştırıyorum. Aynı işlemi diğer beş somun için de tekrarlayarak devam ediyoruz. Gitar yüzeyimizin arkasından çıkan kabloları şimdi ise somunların içerisinden geçirerek çevrelerine saracağız. Sarma işlemi sırasında olabildiğince geniş bir yüzey alanı kullanmak için iletkenlerin yüzeyi olabildiğince sarması lazım. Bu işlem sırasında eğer teliniz üzerinde ayrılan iletken kısım ya da telinizin boyu uygun değilse size uygun olacak şekilde güncelleyerek gerekli işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. İçerisinden geçirdikten sonra katlayarak aynı işlemi tekrarlıyoruz ve bu işlemi bütün teller için gerçekleştiriyoruz. Somunlarla bağladığımız iletken yollarımızı oluşturacak kablolarımızı bir bant yardımıyla sabitleyebiliriz. Böylelikle daha düzenli bir çalışma alanı elde edeceğiz Makey Makey'i yerleştirmek için. Alüminyum folyo iletken bir malzeme olduğu için burada bulunan iletken tellerimizin yüzeylerini alüminyum folyo ile kaplayarak biraz daha estetik bir görüntü elde edeceğiz. Bunun içinse alanlarımız için uygun olan ölçülerde alüminyum folyoları kesmemiz gerekiyor. Şimdi sıra kestiğimiz alüminyum folyo parçalarını iletken tellerin üzerine sarmaya geldi. Bu işlem için kenarlarından katlayarak uygun boyutlara getirebiliriz. Şu an gayet uygun gözüküyor. Çevreliyoruz. Sabitlemek için isterseniz bant, isterseniz silikon kullanabilirsiniz. Ben bu aşamada silikon kullanmayı tercih ediyorum. Ufak bir miktar silikon sıktıktan sonra yerleştirerek sabitliyorum. Aynı işlemi gitarımızın kolunda bulunan diğer dört alan için de tekrarlıyoruz.
Üç boyutlu parçalarımızın üretim aşaması tamamlandı. Şimdi ise sıra montajında. Gitarımızın sapını oluşturacak parçamızı kolunun üzerine yerleştirdiğimizde tam oturduğunu göreceğiz. Fakat tam olarak sabitlendiğinden emin olabilmek için bir miktar silikonla destekliyoruz. Üç boyutlu yazıcıdan çıkardığımız ve alüminyum folyolarımızı çevreleyecek parçalarımızı ise yine aynı şekilde silikon yardımıyla alüminyum folyolarımızın bulunduğu alanlara sabitliyoruz. Aynı işlemi diğer dört alan için de gerçekleştiriyoruz. Gitarımızın mekanik montajını tamamladık. Şimdi ise sıra Makey Makey'i eklemeye geldi. Başlangıçta da söylediğimiz gibi oluşturduğumuz gitar modelimizin üzerine Makey Makey'i entegre edeceğiz ve kodlayacağız. Şu an tam da o aşamadayız. Makey Makey üzerinde yukarı ok, aşağı ok, sağ ve sol ok olmak üzere yön tuşlarını belirten noktalar mevcut. Ve biraz yan tarafa kaydığınızda ise boşluk ve klik olmak üzere iletken malzemelerden oluşan noktaları da kullanabiliyoruz. Bu aşamada arkalarında tam denk gelen noktalara yerleştirecek şekilde elimizde bulunan krokodil kabloları yerleştiriyoruz. Oklara denk gelen noktalara krokodil kabloları yerleştirdikten sonra şimdi ise bir adet de space için, boşluk tuşu için yerleştiriyoruz. Devreyi tamamlamak içinse bir de topraklama noktasına ihtiyacımız var. Bunun içinse altta belirtilen topraklama kısımlarından bir noktaya da bir krokodil kablo yerleştirerek devremizin büyük kısmını tamamlıyoruz. Şimdi ise sıra bu kartı gitarımızın arkasına eklemeye geldi. Makey Makey üzerinde bulunan krokodil kabloların bir diğer ucunu ise somunlar üzerinde yerleştiriyoruz. Bu sayede üzerinde bulunan her alüminyum folyo kodladığımız notalara karşılık gelecek ve iletkenlik sayesinde bastığımızda devreyi tamamlamış olacağız. Toprak kısmını ortada bulunan dairesel alana gelecek şekilde konumlandırıyorum. Krokodil kablolarımızı bağladıktan sonra Makey Makey'i de silikon tabancası yardımıyla ufak desteklerle sabitliyorum. Devremizi tamamladık. Şimdi sıra kodlama işlemiyle devam etmeye geldi. Gitarımızı kodlamak için mBlock kullanacağız. mBlock üzerinden olaylar sekmesine gidiyoruz ve Makey Makey üzerine yerleştirdiğimiz her giriş birimi için bir blok oluşturuyoruz.
Sonrasında ilgili sesleri eklemek üzere sesler butonuna tıklayarak kütüphane üzerinden istediğimiz sesleri eklemek için ses ekle butonuna tıklıyoruz. Ve sol tarafta bulunan seçenekler arasından notaları seçiyoruz. Bu sayede dilediğimiz müzik aletine ait her notayı buradan bulabileceğiz. Biz elektro gitar oluşturduğumuz için tüm elektro gitar notalarını sağ tarafa ekliyoruz. İlgili sesleri tanımladıktan sonra her giriş birimi için bir kod bloğu oluşturuyoruz. Kodlama işlemini tamamladık. Şimdi Makey Makey ve bilgisayarımızı U S B kablosu aracılığıyla bağlıyoruz ve gitarımız kullanmaya hazır.
Makey Makey ile bilgisayarımızı bağlantısını sağlamak için bir adet U S B kabloya ihtiyacımız var. Bir ucunu Makey Makey'e taktığımız kablomuzun diğer ucunu bilgisayarımıza takarak bağlantıyı sağlamış oluyoruz. Kodlama kısmında tamamladığımız elektro gitarımız artık kullanıma hazır. Sanırım biraz kursa gitmem lazım. Bugün sizlerle Makey Makey'i de kullanarak elektrik iletkenliği temelli bir elektro gitar oluşturduk. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.